Adıyaman Belediyesi tarafından Mimar Sinan Parkı'nda kurulan iftar çadırı Ramazan ayının ilk gününde vatandaşları ağırladı. Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere iftar öncesinde çadıra gelerek yemek dağıttı ve halkla birlikte orucunu açtı. Başkan Tutdere iftar çadırında yaptığı konuşmada Ramazan ayının birlik, beraberlik ve dayanışma ayı olduğunu vurguladı.
Bütün halkımızla birlikte ilk iftarı yapacağız. Adıyaman Belediyesi olarak Adıyaman Mimar Sinan Parkı'nda bütün hazırlıklarımızı yaptık ve şu anda Ramazan sofrasında vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Ramazan paylaşmaktır, birliktir, beraberliktir. Mübarek bir aydır ve bu mübarek ayda bütün halkımızla birlikte olacağız. Adıyaman Belediyesi olarak her zaman halkımızın yanında olduk. Bu mübarek ay boyunca da halkımızla birlikte olacağız. Bütün vatandaşlarımızı Mimar Sinan Parkı'ndaki iftar çadırımıza, soframıza bekliyoruz. Burası halkın sofrası. Halkımızla beraber bir ay boyunca iftarlarımızı burada gerçekleştireceğiz.
Tutdere, Adıyaman Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca vatandaşların huzurlu bir ay geçirmesi için gerekli tüm önlemleri aldığını belirtti.
Ben bütün Ramazan ayı boyunca bütün ekiplerimiz, belediyemiz, bütün çalışanlarımız halkımızın huzur ve bereket içerisinde bir ay geçirmesi için her türlü hazırlığı yaptık, her türlü tedbirimizi aldık.
Adıyaman Belediyesi'nin iftar çadırı Ramazan ayı boyunca her akşam vatandaşları ağırlamaya devam edecek.
Ben bu ay boyunca yapılacak bütün duaların kabulünü Yüce Allah'tan diliyorum. Ramazan ayının birliğimize, beraberliğimize vesile olmasını diliyorum. Dünyada ve ülkemizde barışa vesile olmasını diliyorum. Bütün halkımızın tuttuğu oruçların hak katında kabulünü diliyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi korusun. Biz bir kez daha 6 Şubat'ta yitirdiğimiz bütün canlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Onların yokluğunda, onların eksikliğinde bir Ramazan'ı karşıladık ve şu anda da halkımızla beraberiz, iftar çadırında birlikteyiz. Ben bir kez daha bütün hemşehrilerimi Mimar Sinan'daki iftar çadırımıza, bu bereketli sofraya davet ediyorum ve onlarla birlikte olmaktan, onlarla birlikte bu anı paylaşmaktan ve iftar sofrasında onlarla birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Burası halkın yeri, Adıyamanlıların yeri. Bütün Adıyaman'ı bekliyoruz.